Neler yaşadın ya?
Sen de o hassasiyeti biliyorsun.
Neler yaşadın ya?
Böyle bir şey olamaz.
Bu nasıl bir şey ya?
İşte.
Efendim ben Deniz, TC simülasyonuna paraşütsüz düşen bebeksi lubunyanız Güngör Bari. Her bölümde sizi kafamın içindeki kavgayı ayırmaya ya da hakemlik etmeye davet ediyor. Kah güldürürken, kah düşüncelerimi ve travmalarımı hapse girmeden ve linç yemeden ifade etmenin çeşitli yollarını deniyorum. O zamanlar daha bacınız Fetüs. Hashtag Fetüs bacım. Başlama kısmı bayağı zor geliyor şimdi. Dur bir kendimi gazlayayım. Zoru severim. Başlayalım. Nasıl? Oldu mu böyle? 80'lerin sonuna gidelim. Ardahan'ın bir köyünde birbiriyle evlenmeye karar veren iki köylü genç vardır. Oğlan da kız da yetimdir. Oğlan hep beş parasız ve yetimdir. Kız bir zamanların zengin ailelerinde doğup sonra yönetilemeyen bir varlık sonucu taze fakir kalmıştır. Kişilerden erkek olanın abi ve ablası Ankara'ya göç eder. Eğitim ve sermayeden yoksun Alevi muhafazakar ürkek bu ailelerin önünde iki seçenek vardır. Bir gecekondu kiralayıp şehirdeki gündelik ayak işlerine koşuşturmak ya da doğalgazla henüz tanışamamış Özal dönemi 3-4 katlı apartman dairelerinin, hani şu bizimkilerden bildiğimiz o apartmanlar var ya, onların ayak işlerine koşturmak. Apartmanların kazan dairesi, kömürle çalışan ısıtma sistemleri ve apartman ablalarının evlerine temizliğe gidecek, sigortasız, sömürüye müsait, iyi niyetli, sınıf ve sendika bilincinden yoksun birileri lazımdır. Bu apartmanların kömürlükten bozma rutubetli, penceresiz daireleri ve şansları yaver giderse nefes alabildikleri, içine çocuklarının dünyaları sığdıracağı mini minicik arka bahçeleri olacaktır. Benim annem ve babam apartmanı seçer. Akraba evinde rica minnet binbir amelelik ve kötü muameleye maruz kalan, karnında beni taşıyan kadınla sırtında hayatı taşıyan adam, Ankara'nın en bilindik sokağı olan Konur Sokak'ta nihayet o ışıksız 1+1 kapıcı dairesini bulacaktır. Çok geçmeden ben de geldim zaten. Beni yapmadan önce dünyayı gezecek halleri yoktu ya. Ama ne bileyim, şimdi biz bir çocuğu dünyaya getirmeden önce neleri neleri hesap ediyoruz değil mi?
Gebe misin? E pes vallahi. Ayol kendi karnınızı zor doyururken. Nedir öyle fırt fırt?
Allah'ın verdiğini.
Hadi oradan.
Önce bir kartonun üzerine yatak sermekle başlamışlar. Tüm eşyaları bundan ibaretmiş. Zeytini peyniri apartman boşluğunda saklar, 2 gün bozulmadan yiyebilirlerse sevinirlermiş. Acı bir tebessümle anlatmıştı bir keresinde. Hamileliğinde bir bayılma, baş dönme atakları sırasında merdivenden yuvarlanıvermiş annem. Bana hiçbir şey olmamış. Neden mi? Çünkü zoru severim de ondan. Bak bunu belirtmiş. Ben küçükken çok bayılırdı. Bana bayılmazdı ama genel olarak bayılırdı. Erken dönem ferihasıydı. İçinden çıkamadığı her durumda bayılırdı. Ah annem.
Annem sen benden çok çektin, ne yapsam affettin. Annem sen kesin kesin.
Buzdolabını benim doğumumdan birkaç hafta önce alabilmişler. Lüks ve ihtişam dolu hayatım başlamak üzereyken. O dönemin pervasızlığına da ayrı hayranım. Karnında bebekle sigara içen anneler dönemi. Kısa Maltepe içmeye anne karnında başlayan ben. İçinde oluşmaya başladığım su ve nikotin dolu havuz hiç rahat değilmiş anlayacağınız. Hiçbir yatağı, hiçbir yuvayı rahat bulamama serüvenim meğer hücresel formda başlamış. Bunu da buraya böyle bağlarım işte. Müjde! Aile dizimi seminerlerimiz başlıyor. Neler yaşamışım ya. Şöyle biraz büyürsünüz de hikayenin sizden öncesini anlatmaya başlar ya hani anneniz. Ha, ben de aldım o seanslardan nasibimi. Örneğin büyük yengem gündelikçi olarak çalışırken çocuklarına bakması için gündüzleri annemin evinde kalmasına izin verir. İşten döndüğünde anne ve babamı kovabilmek için kocasıyla bir kavga patlatır ve bizimkileri halamlara yollarmış. Evsiz barksız, işsiz ebeveynlerim sabah dadılık yaptığı evden kovulur, geceyi halamlarda geçirir, ertesi sabah 6'da çevirmeli bir ev telefonundan aranarak yeniden dadılık görevlerini icra etmek için kovuldukları eve çağrılırmış. Bu döngüyü aylarca devam ettirmişiz üçümüz. Hücresel boyutta karşılaştığım hoş gelmedin Güngör Bari bebek travmasına bakar mısınız? Soruyorum size, annem, babam ve fetüs bacınız kısa Maltepe içmesinde ne yapsın? Hashtag fetüs bacım. Neyse, dudağımda sigara, hemşirelerden kül tablası rica ederek doğmuşum bir şekilde çok şükür. Doğduğumda sünnetlerim çok kapalıymış. Çişimi düzgün yapamadığım için doktorlar alelacele sünnet olmama karar vermiş ben henüz 4 aylıkken. Ama ortada benim işeyemememden daha büyük bir sorun varmış. Bana kirve bulunamıyormuş arkadaşlar.
Bana bana. <laughs> İnanamıyorum teyze.
Biliyorsunuz sünnet operasyonu ve arkasından gelen o küçük çaplı manasız kutlama için bir sponsora ihtiyaç duyuluyor bizim geleneklerimizde. Babam tüm parasını buzdolabına ve doğumumda ortaya çıkan masraflara harcadığı için kirvem bulunana kadar çişimi tutmak gibi bir misyonla başlıyorum maceramın 4. ayına. Bu konuyu üzerinden geçen 30 küsür sene sonra bir şiirle taçlandırdım. Şimdi sizlere o eserimi paylaşmak istiyorum. Hazırsanız. Kirvesizliğim. Kirvesizler mezarlığına gömün pipimin ucunu. Kirvesizim, işeyemiyorum. Konuşmayı sökmeme ise aylar var. Yalnız ağlamak geliyor içimden. Kirvesizler mezarlığına gömün pipimin ucunu. Böyle 80'ler sonu arabesk kasetlerinin bir tasarım şablonu vardır yani. Saçma sapan acıklı bir yüz ifadesiyle arabesk sanatçısı albümünün hit parçasını rengarenk göz kanatan bir tasarımla fotoğrafının üstüne hafif eğik ve kalın puntolarla haykırır.
Kirvesiz yalnızım, yalnızım hayatta. Bacınız henüz dördüncü ayında.
Neyse. Aranan kirve en sonunda anne tarafından bulunuyor ve büyük dayım kirveliğimi üstleniyor arkadaşlar. Kirvem sensin dayı. Herhangi bir sünnet kıyafetine giremeyecek kadar küçük olduğum için sünnet kıyafetleri içinde Hatay soslu tavuk dürüme benziyorum. Video kasetim olmuyor. Birkaç stüdyo fotoğrafı ve mütevazi evimizde kötü ışıklandırmayla çekilmiş birkaç fotoğraf. Hiçbirinde de başrol değilim üstelik. Yani fotoğraflara şimdi bir bakıyorum da kadraja o kadar çok yetişkin kafası sığdırmaya çalışmışlar ki. Onların kafasını kadraja sığdırmak için fotoğrafı çeken şahıs uzaklaştıkça uzaklaşmış, uzaklaştıkça uzaklaşmış. En sonunda ortaya çıkan fotoğrafta bir sürü koca kafalı akraba ve pipimin ucu kadar suratımla ben varım. Bir ara gösteririm. Fotoğrafı canım. Birkaç ay sonra havalar ısınınca hem açılan idrar kanalımı kutlamak, hem beni akrabalarımla tanıştırmak, hem de yepyeni travmalar yaşatmak adına yaz tatili için köye gidiyoruz. Emeklemeye başlamışım. Benim uyuduğuma ikna oldukları bir öğleden sonrası beni evde yalnız bırakıp komşu ziyareti gerçekleştirmenin çok mantıklı bir karar olduğunu düşünmüşler. Ben uyandım. Kimseyi bulamadığım için emekleye emekleye annemi aramaya çıktım. Onu bulmak için olmadık yollara saptım. Ağladım, çığlık attım. Ama annem yoktu. İnekler vardı. Yanlarına emekledim. Sonra düştüm. Karanlık, kötü kokan bir çukura düştüm. Bunlar rüya değildi. Her yerim bok olmuştu. 10 aylıktım ve boğazıma kadar inek boku dolu bir havuza batmıştım. Bu boğazıma kadar boka battığım son hikayem olmayacaktı. Feryatlarım halam tarafından duyuldu ve kurtarıldım. Her akraba ziyaretinde anlatılacak muazzam bir konu armağan ediyorum aileme. Ay iki yol varmış kapı eşiğinde, bir insan neden bok yolunu seçermiş, öbürü bahçe verandasına uzanıyormuş. Zaten onlar da verandanın hemen arkasındaki akrabalarda çay içiyormuş. Cefakar halam boynumun kıvrımlarındaki bokları elleriyle temizlemiş. Bok yolunu neden seçtiğimi heteroseksüellere açıklamak zorunda değilim abi. Gerçi o zaman 10 aylıktım. Boka batmam ve boktan seçimler yapmam en azından benim için normaldi. İleride ise gerçekten daha iyisini yapmam gerekebilirdi belki de.
Cilt sırrımı sormuşsunuz. İşte sırrım. Emeklediğim günden beri düzenli olarak boğazıma kadar boka batıyorum.
İlk 5 senemden çok fazla şey hatırlıyorum dersem yalan olur. Onları bilinçaltım ve ailem hatırlıyor ve beni yeterince mahcup ediyor zaten. Ben de yangın tatbikatı yaparken ortalığı yakan itfaiye eri gibi bu işe sizi ortak etmeyi düşünüyorum. Orası da tanışıklığımız ve tanınırlığımız artarsa size dert olsun isterim. Sanki yeterince derdiniz yokmuş gibi aha bunu da ben iteledim.
Çok şey hatırlamıyorum dediysek hiç hatırlamıyor da değiliz şimdi. Örneğin köyden gelen babaannem ve küçük halamla büyüyen 5 kişilik ailemizi hatırlıyorum. Çıt çıt açılan çekyatları hatırlıyorum. Siz çıt çıt açılan çekyatları hatırlıyor musunuz? Ben hatırlıyorum mesela. Bir kere çıtlarsan o çekyat yatmaz, yatak formunu almaz. İki kere çıt sesini duyarsan o çekyat yatak olur. Üstüne döşek, o döşeğin üstüne döşek koruyucu, üstüne yorgan ve yastık konur ve salonun bir anda yatak odasına dönüşür. Halam gıcık eniştemle evlenip bizim evimizden ayrılana kadar bu düzen böyle devam etti. Babamın beni küfesinde Güven Park'a götürdüğünü hatırlıyorum. Küfe üstünde parka giriş yaparken oradaki en havalı çocuk olduğumu. Sivas katliamı diye bir şey ana haber bülteninde ailecek ürperti içinde izlediğimizi hatırlıyorum mesela. Annemin yüzündeki dehşet ifadesini, bu dehşet ifadesinin arkasından gelecek onlarca travmanın sadece ilki olduğunu, bu ifadenin sonraları yüzünde nasıl da yer edeceğinden habersizce. Korku dolu 3 kişiydik. O habere kilitlenmiştik. Sakın kimseye Alevi olduğumuzu söyleme. 4 numaradaki Neriman teyzeye de mi? Ona da söyleme. 9 numaradaki Paşa teyzeye de mi? Hele ona hiç. Annemin beni gardıroba kapatma çabaları okul yıllarımda da artarak sürecekti. Şöyle düşündüğümü hatırlıyorum. Biz Alevilerin özel güçleri var ve Alevi olduğumuzu söylersek bulunduğumuz yer alev almaya başlıyor. Ve biz de içinde mahsur kalıyoruz. Bu yüzden okullarda Alevi olduğumu asla söylemedim. Çok korktum okulu yakacağım diye. Okullarda kendim hakkında çok konuşmamayı düstur edinmiş olma refleksim sonra gizlenmesi gereken daha büyük hadiseler çıkınca bana yardım etmiş olabilir tabii.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Samimi olarak söylüyorum. Senin böyle bir şeyler bildiğini ama söyleyemediğini düşünüyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kapat. Hiçbir şey bildiğim yok.
Ama annemin elime tutuşturduğu bu silahla çokça bacağıma da sıkmış olabilirim. Özellikle de hakkımı aramam gerektiği anlarda.
Bir haddinize konuşamıyorum işte siz hiçbir şey.
Sürekli şarkı dinleyip şarkı söylemekten hoşlanan bir çocuktum. Ay ne çılgın değil mi? O yıllarda bu sebepten şu iki tür müziği çok iyi bilirdik. Türkçe pop ve eve alınan Anadolu kokulu kasetlerin o sisli, acıklı, cızırtılı eski türkü kayıtları. Annem bir gün apartmanın içinde bir Sabahat Akkiraz türküsünü katlettiğimi duyunca yine Alevilik hassasiyetleri depreşmiş, apartmana ifşa olma korkusuyla bana şöyle bir yol göstermişti. Televizyonda duydukların serbest, teypten duydukların sadece evin içinde. İkisi arasındaki farkı anlayacağımı düşündü herhalde. Ben televizyondan küfürler öğrenip bunları evde yüksek sesle dile getirince bu izin de süratle iptal edildi. Sen en iyisi dışarıda pek konuşma noktasına geldik. 6 yaşındaki Güngör bu karmakarışık dünyayı ve onun çarpık mesajlarını sindire dursun. Biz bu bölümün sonuna geldik.
Bölümü pop müziğin türküyle belki de ilk kesiştiği, bizim küçük Güngör'ün de çok sevdiği bir eserle bitirelim o halde. Şarkıyı buraya koymayı düşündüm ama ilk bölümden telife takılıp doğmamış projeler mezarlığıma yeni bir ceset daha gömmek istemedim açıkçası. Üstelik Selda Bağcan'la papaz olup annemi bir kere daha hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum. Siz bir yerlerden Selda Bağcan zilleri taktı açıp zihninizde 6 yaşında sigara içen, boğazına kadar inek bokuna batmaktan, işemek için kirvesini beklemekten erken kırılmış lubun bir çocuk hayal edebilirsiniz. Fikirlerinizi neler yaşadın ya Instagram adresine bildirebilir ve bu podcast serisinin büyümesi için paylaşmayı deneyebilirsiniz. Sevgilerimle, ben Güngör Bari.